Merhabalar, hoş geldiniz Ev İşlerim YouTube kanalıma. Evet, sizlere bugün görmekte olduğunuz gibi çarkı felek modelim var. Çarkı felek modeli hazırladım. Bu modelimin yapımını göstereceğim sizlere inşallah. Bu şekilde evet. İki tane mekik kullanacağız bunda. İki farklı ip. Ara ipi kullanmayacağız. Alt ipi yok. Burada düğümümü attım. Hemen e, oyamın yapımına başlamak istiyorum. Alt ipi diye mekiğimin diğer ipini kullanacağım. Burada ilk ilmeğimi atıyorum hemen. Buraya dört beş tane ilmek atıyorum. Bu şekilde. Daha sonra kirpik yapıyorum hemen. Bu şekilde. Buraya altı tane ilmek atmak istiyorum. Evet, altı tane ilmeğimi attım. Daha sonra uzun boylu kirpik yaptım. altı tane ilmek attım. Bir tane normal boyutlu kirpik yaptım. Tekrar altı tane ilmek attım. Oyamı çevirdim. İpimi de alta verdim. Yeşil ipim altta. Üstteki ipimle buraya kirpik yapacağım hemen. İki tane açık kapalı yaptım. Kirpiğimi yapıyorum. dört tane ilmek verdim. beş tane kirpik yaptım. dört ilmek verdim. Oyamı sıktım. Oyamın tersini çeviriyorum. Pembe ipi alta veriyorum. Yeşil ipimi buradan geçiriyorum hemen. Evet. Şimdi burada yeşil ipimle ilmek atacağım. altı tane. Sonra bir tane kirpik. Buraya altı tane ilmek atıyorum tekrar. Bir tane daha uzun boylu kirpik.
altı tane ilmek attım. Tekrar normal boyutlu ilmek attım. Hep aralarımın sayıları orantılı arkadaşlar. Hiç kafanız karışmasın. altı tane yapıyorum hep. Evet, şimdi hemen oyamı tekrar çeviriyorum. Buraya tekrar kirpik yapacağım. İki tane açık kapalı yaptım. Açıkta kaldı. Hemen kirpik yapıyorum. Bu şekilde. Buranın düz mekiğini de altı yaptım. Düz ilmeğini tekrar çeviriyorum. Aynı şekilde içinden geçireceğim. Geniş olduğundan elimizle geçiyor. Geçiremezsek tığla da geçirebiliriz. Yardım alabiliriz tığdan da. Bu şekilde. Tekrar buraya altı tane ilmek atacağım. Buradaki işlemin aynısını yapacağım. Evet. Bu araya on tane zincir çektim. on, on beş tane zincir çektim arkadaşlar. Bu araya on beş tane zincir çektim. Buraya çiçeğimi yapacağım için orayı e, uz-, arasını aralı yaptım. Buraya bir tane kirpik koyuyorum tekrar. Uzun kirpik. Buraya da on beş tane kirpik yapacağım. Şey, mekik ilmeği yapacağım. Evet, on beş tane yaptım. Şimdi buraya küçük ilmek yaptım. Şimdi oyamı çeviriyorum. Bu aşamada çevirmiyorum. Düz örüyorum arkadaşlar. Buraya kaç tane?
on iki tane ilmek attım. on iki tane ilmeğimden sonra bu şekilde çeviriyorum. Yeşili alta verdim. Şimdi burada açık kapalı ilmeğimi yaptım. Daha sonra kirpik yapıyorum. Çarkı feleğimizi yapmaya başladık. Buraya da beşer tane kirpik yapacağım. Bu şekilde. Evet, buranın da altı tane buraya düz ilmek verdim. beş tane kirpik yaptıktan sonra. Şimdi bunu oyamı çeviriyorum. Burada buradan geçiriyorum. Mekiğimi tığla geçiriyorum. Bu ilmek küçük olduğu için kirpik tığla geçirdim. Onun içinden de ipimi geçiriyorum hemen. Evet, ilki buraya geçiriyorum. Buraya iki tane ilmek attım. Oyamı çeviriyorum hemen. Oyamı bu şekilde çevirdim. Pembe ipimi alta verdim. Tekrar buraya on iki tane yeşil ilmek atacağım. Bu şekilde. Evet. Tekrar oyamı çeviriyorum. Evet, buraya aynı şekilde kirpik yapıyorum. beş kirpik yaptım. altı tane mekik zinciri çekmek istiyorum. Evet. Şimdi burada arkadaşlar tığla geçirmek yok artık. Bu şekilde oyamızı çevireceğiz. Daha sonra buraya ilmek atıp düz ters yüz ilmek attım. Modelimi bu şekilde çevirdim. Pembe ipimi alta verip yeşil ipimi elime alıyorum. on iki ya da on dört tane yeşil atıyorum buraya. Yeşil ilmek attım. Çevirdim. Yeşil ipimi alta veriyorum. Pembe ipimi elime alıyorum. Doğru buraya aynı şekilde kirpik yapıyorum. Çok güzel bir oya modeli arkadaşlar. Sıralı oya. Düz yazmalar için ideal. beş tane kirpiğimi yaptım. Buraya da altı tane. Buraya kirpik yaparsanız oya birbirine karışık görünür. Buraya altı tane zincir yaparsanız oya karışık görünmez. Evet. Şimdi oyamızı bu şekilde buradan geçiriyorum. Tekrar pembe ile oyamın ucu kısa olduğundan çıkıveriyor yukarı. Pembe ile buraya ilmek attım. Bu şekilde aynısını iki tane daha yapıp geleceğim. Pembeyi veriyorum. Yeşili alıp burada on dört tane ilmek atacağım. İki tane daha bu kirpiklilerden yapıp geleceğim. Evet, sonuncuyu yaptım. Bunu hemen bu arkadan geçiriyorum yeşili. Bu şekilde buraya ilmek veriyorum hemen. Evet, iki tane ilmek atıyoruz buraya. Şimdi ilk baştaki kirpiğim vardı burada. Bu kirpiğime yeşilimi alıyorum. Dikkat edin. Yeşilimi tığlan aldım.
Bu tığın aldığım şeyi, pembeyi yeşilin arasından geçirdim. Ve yeşil ipimi asılıyorum. Pembe ipimle buraya birleştirmiş olduk. Evet. Şimdi pembe ipini ar alta verdim. Oyamı da çeviriyorum. Yeşillerimi. Ee, buradaki sapı yapacağım şimdi. Buradan buraya kaç tane yapmıştım? on altı on yedi tane ilmek yapacağım buraya. Yeşil ilmeği. Evet. Sonra bu yeşilin içinden hemen geçiriyorum. Tığ var ki yanımda. Tığımla da geçirebilirim. İyice yanına getirmeden asıladım. Bunu çekmeden iyice dibine kadar getirdin. O zaman çekin. Bu şekilde dibinde olacak. Evet, altı tane ip verdim. Mekik ilmeği verdim. Sonra da kirpik yapıyorum. Buraya tekrar altı tane ilmek verdim. Şimdi uzun kirpiğimi yapıyorum. altı tane ilmek küçük kirpiğimi yapıyorum. Evet. Çarkı feleğim bu şekilde oldu. Çok hoş bir oyadır arkadaşlar bu oya. Düz yemeni oyası. Burayı şu ara modelden yapıp üç dört tane daha geleceğim.
Evet, bu şekilde yapılan duran bir oya. E, düz tülbentlerde çok harika olur. Çarkıfelek ve ara modelleriyle birlikte. Bu ara modelini kendi isteğinize göre ayarlayabilirsiniz. beş tane de olabilir, üç tane de olabilir. Daha fazla da yapabilirsiniz. Daha da yakında yapabilirsiniz. Evet, bu şekilde videolarımı beğenip paylaşmayı, abone olmayan arkadaşlarımız da abone olmayı ihmal etmesinler. Evet, bu şekilde çarkıfelek çiçeklerimiz var. Güzel modelimiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yepyeni videolarımızda buluşma dileğiyle. Allah'a emanet olun.